Ben galiba artık ne istediğimi bilmiyorum.
Abi de uygun değil sana. Sen en iyisine layıksın Sultan.
Böyle çok ahlaklı, böyle üsturuplu, düzgün, beyefendi bir çocuğumuz ha.
Orhan'ın beklenmedik şekilde yakalanması baba ve oğul arasında derin bir yıkıma neden olacaktır. Bu acı dolu olayın ardından Ferit içinde bulundukları durumdan dolayı büyük bir üzüntü ve öfke içinde kalacaktır ve Seyran'ı suçlayarak isyan edecektir. Olayı öğrenen Halis Ağa hiç olmadığı kadar sert bir dille konuşarak Orhan'ı sorumluluklarını hatırlatır ve bedelini ödemesi gerektiğini dile getirecektir. Serter'in beklenmedik gelişiyle panikleyen Pelin annesinin sorgulayıcı bakışları altında sıkışmış hissedecektir. Kendini savunmaya çalışsa da içinde bulunduğu durumdan kaçamaz. Babasını hapishaneden kurtarmak için çare arayan Ferit, Kazım'ın şikayetini geri çekmeye ikna etmenin tek yol olduğunu fark edecektir. Ancak bu hiç de kolay olmayacaktır. Olayların gidişatından mutsuz olan ve Ferit'in içinde bulunduğu duruma üzülen Seyran, Kazım'ın şartlarını kabul etmek zorunda kalacaktır. Bu onların yaşamını derinden etkileyecek bir dönüm noktası olacaktır. Kendisinden şüphe duyan Serter, Pelin'in üzerine gitmeye başlar ve onun gerçek kimliğini açığa çıkarmaya kararlıdır. Bu durum Pelin'in geleceğini belirsiz kılacaktır. Ferit ve Seyran her şeyin değiştirilebileceği bu gelişmenin şokunu yaşarlarken geleceğe dair belirsizliklerle yüzleşirler ve nasıl bir adım atacaklarını düşünmeye başlarlar.